Arkadaşlar, herkese hayırlı günler, bol kazançlar. Motosikletimiz Yamaha mt25. Bugünkü işlemimiz yine yağ pompası değişimi arkadaşlar. Yağ pompasını değiştirmeye kalktığımızda antifriz suyunu da değiştirmemiz gerekiyor. Bilginiz olsun. Çünkü sağ kapağın içerisinde radyatörden bu tarafa devir daim iniyor. Bu sebepten dolayı müşterimize de hani durumu anlatmak istedim. Aynı zamanda da video çekmek istedim. Antifrizi yeni değişti diyor. Antifrizi yeni değişti ama motor bloğu, yani sağ tarafının kapağı söküldüğünden dolayı su mecburen yeniden boşalıyor ve boşaldığında da değiştirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlar kaba koyuyor, bir şey koyuyor, sonra onu yeniden üstüne ekliyor ama ben o taraftardan değilim. Bunun da nedeni şu. Şimdi nitekim de toza, aynı zamanda pisliğe, yani ne kadar da temizlerseniz temizleyin, bunlara maruz kalıyor. Bu sebepten ötürü radyatöre bunu geri boşalttığımız zaman da sağlıklı olmaz. Yani ben bu düşüncede olduğumdan dolayı antifrizini arkadaşlar yeniden değiştiriyorum. Şimdi bu parçamızın adı avare dişlisi. Bakın hani tam netleyemiyor ama aralarında çatlaklar var. Görüyor musunuz? Aslında zamanı diyebilirim. Bana soracak olursanız, benim nacizane fikrimi soracak olursanız, bunları 20 binde 30 binde bir değiştiriyorlar. Abi bunları 10 binde bir değiştirin. Nitekim de bu plastik bir parça, yani bu ne olacağı belli olmaz. Zorlarsınız, kırılabilir. Bu kırıldığı zamanda da geçmiş olsun zaten. Yani bu kırık vaziyetteyken yolda giderseniz <laughs> 10 saniyede bu motor huzurunuza çıkar. Onu söyleyeyim ben size. Aynı zamanda bu parçanın adı avare dişlisi. Arkadaşlar bu da pompanın kendisi. Aynı dişli de bunda da var. Şimdi benim hep dikkatimi çekiyor. Bu dişlide kolay kolay çatlama olmuyor ama bu avare dişlisinde niye oluyor? Aynı bir maddeye benziyor. Fakat bunda çatlama oluyor. Bunda olmuyor.
Çatlayanı gördüm tabii ki de ama muhtemelen aynı malzeme değil. Muhtemelen. Çünkü çok karşılaştım ben bu sebeple. Onun dışında bu yağ pompasını değiştirmek istediğinizde bazı arkadaşlar diyor ki ya biz şeyi sökmüyoruz, debriyaj tasını sökmüyoruz diyen arkadaşlar oluyor. Bunlar da arkadaşlar, konuşan arkadaşlar için söylüyorum. Hayal ürünü, sağdan soldan yanlış bilgiler. Bu motorun yağ pompasını değiştirmek istediğiniz zaman debriyaj baskı balatalarını, saclarını ve tasını sökmeniz gerekiyor. Çünkü şu en üstte kalan bir tane vidası var. Bakın. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ama şurada da var. O da üst tarafta kalıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Durumu size iletmek istedim. Öyle bir durumla karşılaşırsanız debriyajı biz sökmedik, işte tası biz sökmedik diyen olursa bil ki yalan söylüyor arkadaşlar. Yani öyle bir şey yok. Bu durumu sizlerle ben paylaşmak istedim. Ve sökmüşken bunu da kontrol edin arkadaşlar. Bu da pompanın, yani devir daim pompasının dişlisi. Daha buna bir şey olanı görmedim ama yani illaki olmuştur ama bana denk gelmedi. Bir de şu konuyla ilgili bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Piyasada R25, mt25 krank ve krank yatakları çıkıyor, satılıyor. Arkadaşlar, motor bloğunun üstünde ve krankın üstünde bir numara yazar. O krank numarasının üstüne göre bunlara yatak alınması lazım. Bilginiz olsun. Öyle kafanıza göre yatak alınmaz. Hali hazırda satıyorlar. Aslında evet oluyor ama birisi 50 bin kilometre, 60 bin kilometre gidecekse motor, ötekisi 20 bin gidiyor. Yatak farklarından dolayı. Onu söyleyeyim ben size. Tekrardan hayırlı günler, bol kazançlar arkadaşlar.